Haliful müşrikin. Resulullah diyor ki, müşriklere muhalefet edin. Ve aful şevarib, bıyığınızı kesin. Ve evfirul liha, sakalı uzatın. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada bir Müslüman toplumu şekillendirdi. Mesela bazı insanlar sakal tıraşının haram olduğunu kitaplarda hemen bulamıyorlar. Bu İbn Abidin'de vardır. İbn Abidin'de ayrıntılı bir şekilde geçer. Orada çok ilginçtir. Mesela bakarsınız El-İhtiyar dediğimiz, Mevsili'nin, El-Hidaye dediğimiz, İmam Merginani'nin, bunlar temel kitaplardır. Biraz ilimden bilen birisi bunlarla alakalı hemen ha, tamam der yani. Bu işin hakikati zirve yani bunlar. Efendim, Mülteka Lebhur dediğimiz veya işte mesela Kasani dediğimiz, bunlar ciddi fıkıh kitaplarıdır. E, Fetevai Hindiye veyahut işte bunlara bakıyorsunuz ayrıntılı bir şekilde böyle üstten geçmiş. Ancak İbn Abidin de bu meseleyi sakalla alakalı konuyu ele alınca diyor ki bir Müslümanın sakal kesmesi düşünülemez. Yani bir insan öyle bir dönem geliyor ki, şimdi ben oradan düşündüm, konuyu hem birbirleriyle iç içe anlatayım. Yani mesela akla gelmedik ne, öyle bir dönem geliyor ki insanlar aç duruyor, aç dura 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 ölüyor. Ya ne yapıyorsun sen? Şimdi kitaplarda hemen açtığın zaman bulamazsın. Ya, akla gelecek bir şey değil. Efendim çok mutavval kitaplarda bunu ancak bulabilirsiniz. Şimdi bu, bu kitap bunu açıklamış. E diyor ki Müslümanın sakal kesmesi muhaldir, düşünülemez. Ancak sakal tıraşı mecusi ve putperestlerin adetidir. Ve ondan sonra da zaten bildiğiniz gibi diyor, dinde haramdır. Bir orada böyle net olarak görebiliyor. Onun dışında yani sakalın efendim mevzusunu hiçbir zaman konu etmemişler. Niye? Tarih boyunca ta bundan bin dokuz yüz yıllarına kadar hep toplumlar sakal bırakmış. Son dönemlerde mesela bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Osmanlı mesela aldığına verdiğine dikkat etmeyen yapısında efendim e, beyhudelik olan kişileri sakalını keserdi. Yani bu adama dikkat edin. Bu adam fıskı fucur eder. Yani size yanlış yapabilir diye. Bu mesele bu şekildedir. Yani konu geldi, ben açıklıyorum. Her zaman şunun üzerine durdum. Bazı insanlar yaptıklarını ve la telbisül hakka bil batıl, hakkı batıla karıştırmamak lazım. Biz yanlış bir iş yapsak bile doğrusunu bilelim, kabul edelim. Bir insan Allah muhafaza müzik dinledi. Şimdi ne yaptı? Bu fıskı fucur etti. Yani hata etti, günah etti. Ne var ki? Niye haram olsun? O zaman inkara gidiyor, istihzaya gidiyor. Yalvarıyorum. Bu duruma düşmeyelim. Yani bir doğruyu kabul edelim.
Ben dinin tamamını ortaya koyacak, yaşayacak kalitede birisi değilim. O Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah Efendimiz'dir. Ama her zaman söylerim, yani biz burada en doğruyu kabul edeceğiz. Yapabildiğimizi yaparız, yapamadığımıza amenna ve saddakna deriz. Sakalla alakalı konu geldi, açık konuşuyorum. Yapabildiğini yaparsın, yapamıyorsan saygılı ol, inkar etme. Dört mezhepte sakal tıraşı haramdır. Hanefi, Maliki, Şafi, Hanbeli. Bazıları diyor ki Şafi mezhebin. İmam Şafi rahmetullahi aleyh kendisi sakal tıraşı haramdır diyor. İmam-ı Azam haramdır diyor. İmam Malik, Ahmet bin Hanbel haramdır der. Hatta bir insan bir insanın sakalına müdahale etse, sakalını kesip daha da çıkmayacak hale getirse, müsle deriz buna, kolunu kesmiş gibidir, tam diyet gerekir, yüz deve. Yani sakal o kadar insan için bir uzuv kabul edilmektedir. Fıkıh kitaplarda bunlar var. Şöyle açtığın zaman kitapları görürsün. Bakıyorsunuz günümüzde insanlar hemen itiraz ediyor. Neyin nesi bu? Ya arkadaş, inkara gitme, dinden çıkarsın. Yapabiliyorsan yap, yapamıyorsan saygılı ol. Ben İsmail olarak dini dört dörtlük efendim yaşıyorum. Ya arkadaşım yapabildiğim vardır, yapamadıklarım var. Ama yapamadıklarıma saygılıyım.